Merhaba arkadaşlar, ben Çetin Köse. Arkadaşlar, bu bölgeyi aldık. Şu bölgeyi boşalttık arkadaşlar. Şöyle. Yani dipleri pompayla aldık. Şuraları aldık, buraları aldık. 1-2 saatlik çalışma yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra her gün öyle hobim benim, emekliyim. Yani diyeceksiniz ki arkadaşlar bu işe nedir? Bu iş insan geçindirir mi, aile geçindirir mi? Geçindirmez. Ama hobidir. Cumartesi pazarınızı kahvede geçireceğinize derelerde bu şekilde doğada geçirmeye çalışın. Ailenize, aile bütçenize bir katkısı olur. Ama bu işe bağlanıp da beni geçindirir mi? Ailemi geçindirir mi? Kesinlikle. Bir gün bulursunuz, bir gün bulamazsınız. Bunlardan bilginiz olsun. Yani bazı arkadaşlar görüyoruz. Tribüne oynayanları var bu işleri yapanlar da. Zaten ben iki tane grupta yöneticiyim. Yani gruplarda da neyse onu da anlatmaya çalışıyorum. Yani diyeceğim arkadaşlar, kimse kimseyi kandırmasın. Ben maden hobim var. Onunla uğraşıyorum. Boş zamanlarımda geliyorum, bununla uğraşıyorum. Dereye gidiyoruz. Ekibimiz var. Ekiple beraber çalışmalar yapıyoruz. Yani bu benim hobim. Daha doğrusu altın aramak hobim. Esas benim meselem maden. O işle uğraşıyoruz. İnşallah onu sonuçlandırmaya bakıyoruz. Sonuçta olursa bu videolara gene hobi amaçlı devam edeceğim. Bu benim hobim yani, onu söylüyorum. Bundan bir aile geçimi maalesef zor. Onu da söyleyeyim. Şu dereden veya denizden ne çıkarsa pan ister boş olsun ister dolu olsun, sizlere onu göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani ne yaptık? Şimdi burayı temizledik. Kürekle temizledik. Mutlaka kürekle bu tür yerlere kaçıyor. Kürekten kaçıyor, gidiyor. Sonucu ne göreceğiz? Taş, kürekten taş çıkıştı buna. Taş sıkıştı. Kürekten mutlaka kaçıyor. Sonuçta ne kaçmış onu göreceğiz arkadaşlar. Şu çalıştığımız bölgeden. Şimdi şöyle bir defa daha çekelim. Ondan sonra bırakalım. Ondan sonra panlayalım. Hep beraber çıkanı görelim arkadaşlar. Kürekten ne kaçmış buraya. Gördüğünüz gibi derinlik bu. Şöyle alalım kovayı. Oğlum şöyle pana geleceğim ben. Panı göster. Şimdi şu malzeme kalmışsa bunun dibindedir. En altta. Şunu iyi bir süzelim.
Şimdi bunu bir panlayalım. Şöyle geçeyim. Çok mikron tozları var. Tozlar. Ama onda büyük parçalar var. Kürekten neler kaçtığını arkadaşlar bir görsün. Bunda çok mikron var. Gözle zor seçiliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bu vuruşta ne derseniz malzeme bunun dibinde, bu altın ağır olduğu için bunun bendin dibine yapışıyor. Bu harekette ağır metaller dipte kalıyor, hafif malzeme üstte kalıyor. Ağırlar dipte, hafif üstte. Şu şekilde daha rahat temizleyebiliyoruz. Malzemeyi kaçırmıyoruz. Şu hareketime bakın. Evet. Tekrar yapıyoruz.
Şimdi bir dakika oğlum. Önce bunu bir çekelim. Bak bu şuraya bir çek bak. Şurada iki tane parça var. Toz. Bak. Gözle görülmeyen de var. Bak burada. Şimdi ilk panı boşaltacağız. Kaseyi boşaltalım. Şimdi bir dakika oğlum. En son alacağım ben. Sen çekemiyorsun bazen. Kaçırıyorsun. Anladın mı? Ben alacağım senden şimdi dur. Geçenki gün çektiklerimizi kaçırmışsın hep oğlum. Şimdi şöyle şey yapalım. Şimdi ver onu bana oğlum. Arkadaşlar gölgeye gideceğim. Gölgeye gideceğim. Oğlumdan aldım kamerayı. Gölgeye gideceğim, daha iyi olacak. Gölgede hep beraber çekelim. Güneş beyazlatıyor. İçindekini de göstermiyor. Geldik gölgeye. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakın. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Pompanın çektiği, yani kürekten kaçan parçalar. Gölgeyi aldım ki daha iyi görürseniz diye. İşte. Güneşte göstermiyor. Kamerada göstermiyor güneşte. İşte arkadaşlar bu bölgeden aldığımız parçalar.
Ufaltayım şöyle bir. İşte arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ha. Gördüğünüz gibi bu bölgeden aldığımız, yani kürekten kaçan parçalar arkadaşlar. İşte bakın. Genelini çekmeye çalışıyorum şöyle. İçinde olduğu gibi. Tekrar şöyle büyütelim. Gördüğünüz arkadaşlar. İmalat artı bunlar. İmalat kırıkları. Genelini çekmeye çalıştım şöyle bakın arkadaşlar. Heh. Pompaya gelen malzeme arkadaşlar. Pompaya gelen malzeme. Pompaya gelen malzeme. Buyurun arkadaşlar. Hepinize bol madenler, bol altınlar, bol sarılar diliyorum. İşleriniz güçleriniz rast gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olsanız sevinirim arkadaşlar. Saygıyla sevgiyle kalın.